Sizi sevgi evlerine götüreceğim. Sevgi evleri derken aslında afetzede vatandaşlarımız için geçici evler yapılmaya çalışılıyor. İşte mimar var, mühendis var, ustalar var, çeşitli iş kollarından ustalar. Onlar bir araya geldiler, harıl harıl çalışıyorlar. İstanbul'da bir yerde toplandılar ve burada sevgi evleri inşa ediyorlar bölgeye göndermek için. İlk etapta yüz sevgi evi, yani afetzedeler için taşınabilir ev oluşturulacak. Bakın o çalışmalar ekranda.
Burası Nefes Sokağı. Depremzedelere gönderilmek üzere taşınabilir evlerin üretildiği alan.
Ben bu işe şey diyorum, yani Allah'ın bir projesi bu. Ve biz sadece vesileyiz, burada görevlendirildik.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Türkiye el birliğiyle çalışmalarına devam ediyor.
Şu an şu açık kapıdan bakabildiğim kadar, hani on Şubat'tan beri şu kapıdan dışarı çıkmadım.
Gece gündüz böyle bir çalışmamız devam ediyor. on bir gündür hiç aralıksız çalışıyoruz biz şu anda.
Büyükçekmece'de bir fuar merkezi içine oluşturulan alan harıl harıl işleyen fabrikadan farksız. Makineler günlerdir hiç susmuyor. Eller bir an olsun durmuyor.
Deprem bölgesine giden insanlar çok olduğu için oraya gitmektense biz bu insanlara ne yapabiliriz? Yaşam Evi adı altında bir proje başlattık.
Projeye iç mimar Zülal Çakıcı öncülük etti. Mimarlar, marangozlar destek verdi. Gönüllüler depremzedeler için yirmi metrekarelik taşınabilir afet evleri inşa etmeye başladı.
Bir çağrıyla bütün gönüllülerin bir araya gelmesiyle oluştu. Ama sizin desteğinize ihtiyacım var. Çünkü tek başıma belki yapabilirim ama yapabileceğim sınırlı. Hep beraber olursak çok daha fazlasını yapabilirim. Ne kadar çok gönüllü işçi gelirse o kadar daha fazla ev çıkarabiliriz.
Bir diğer adı da Tiny House. Türkçesi minik evler. Minik ama büyük bir derde deva olacak.
Bütün gönüllüler burada tiny house evleri yapıyor, düzenliyor ve depremzedelerin olduğu bölgeye göndermek için gece gündüz çalışıyorlar.
Şu an içeride bir fabrika var ve bu fabrikanın bir yöneticisi, ustabaşı, şantiye şefleri, e, imalat müdürü, operasyon müdürü ve bu operasyonun içinde çalışan gönüllü insanları var. Ve bu minik evler sizin evinizde kullandığınız her şeyi barındırıyor. Bir evdeki bütün konforu sağlıyor size.
Evlerin yapımında AKUT görevlileri de yer alıyor. Deprem bölgesindeki arama kurtarma çalışmalarının ardından soluğu burada aldılar.
Bizim sloganımız Akut Hayat Kurtarır. Biz her zaman her yerde halkımızın bütün ihtiyaçlarını karşılamak üzere gönüllü olmuş bir ekibiz. Bu gördüğünüz evleri yapmak için elimizden gelen her şeyi, bütün yeteneğimizi kullanarak burada da çalışmaya devam ediyoruz.
Memleket olarak e, birliğimizi düşüneceğiz biz. Elden fayda yok. Biz bizim düşüneceğiz.
Gönüllülükte sınır yok. Genç yaşlı herkes işin bir ucundan tutuyor. Hedef evlerin hızlıca monte edilmesi ve depremzedelere bir an önce ulaşması.
Bize yardıma arkadaşlar lazım. Lütfen hani sesimizi duyuyorlarsa Buradayız, on gün daha buradayız. Ee, her biteni göndereceğiz. Ya bu ne kadar geç biterse orada o kadar insanlar soğukta kalacaklar.